Bakın nereye geldik. Suruç'tayız. Merhaba. Merhaba. Şu güzelliğe bir bak ya. Nasılsın?
İyiyim. Ben şeyden sıkıldım. Yazmadan. Saçım olmasını artık istiyorum.
Peki arkadaşlarım bir şey diyor mu?
Bana keltoş diye dalga geçiyorlar.
Kim diyor ya?
Arkadaşlarım. Ben söylüyorum, anlamıyorlar. Hala söylüyorlar.
Okulda arkadaşlarına sürpriz yapalım mı?
Evet.
Sen tablet istemişsin.
Evet.
Ee, bizim ona paramız yetmedi ama onun yerine kitap versem kitap okur musun?
Hı, evet. Ben kitapları çok severim.
Sever misin?
Hı hı.
Açabilirsin.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Sana saçlarını göstereyim mi?
Evet.
Dokunmak ister misin saçlarına?
Evet.